Hepinize selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün tekrardan bir Valorant'tayız. Abi bak, bu serinin ilk videosu Valorant'ın IQ seviyesini yükseltiyoruz. Şimdi böyle bir video neden çekmeye karar aldım. Abi millet çok değişik sohbetler dönüyor. Hele ki TR sunucusunda bak. Abi TR sunucusunu düzeltiyoruz artık. Yani bu bana mı kaldı? Böyle bir sorumluluğu üstlenmeye hazırım. Yani şimdiden öyle söyleyeyim. Böyle bir gönüllü lazımdı. Ben gönüllü oldum. Şu oyunda bir başlamadık ya. Başlasın da oynayak ya. Neyse. Evet. Biz Instagram'da videoya bakarken abi hemen insanlıklar buyurmuşlar kendilerine. Ama şu Reyna daha şu an o şerefsiz solaklardan olmamış bak. Belli çünkü adam. Seçmedi direkt. Helal olsun adama. İsmi de çünkü gözüküyor. Bak bu adamın ismi bile gözükmüyor yani. Selamünaleyküm. Selamımızı verelim. Önceki el Sage Saga ile 17 burada takımı diğer en yüksek 9 kill'i sıkıldım artık. Neyse bu takım konuşuyor biraz. En azından Türkiye'miz de varmış bu arada. Ama abi Sova'mız iyidir. Sova alacağım. Yani ne yapalım şimdi kardeşim yani. 17 buradaysan takımdaki diğer en yüksek 9 kill. Şimdi 17 düşük bir rakam. Sage alsan da almasan da
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Onları bulurum.
düşük bir rakam. Oyunu yendiğimiz sürece sıkıntı yok. Sıkıntı yok kanka ya, biz açarız. Ha bak böyle yapacaksın ki adamı motive edeceksin. Bunların en önemli taktiklerden biri kendine güvenmesi lazım. Evet, oyun bozuldu galiba. Şimdiki gene Pearl geldi. Evet, çok güzel bir IQ yükseltme haritasıdır kendisini. Mal bir harita ve mal insanlar olmasa iyidir. Şimdi kim varmış? Muzlu adamımız var. Selamünaleyküm. Eğer konuşmuyorlarsa bozarım bu arada. Konuşmayacaklarsa bozarım, hiç gerek yok yani. Çünkü konuşmayan insanların IQ seviyesini yükseltemez. Adam konuşmuyor bir kere. Yani bir cevap bile vermediler. Yani ne demek bu? Bu oyunu bozacaksın. Ne oldu lan? Evet. Klasik cezalar. Bu kadın niye benim keşfetimde ya? <coughs> Bu ne abi? Kayseri Yasin Cengiz'in TikTok'ta göbek sağlayarak elde ettiği kazanç 1 milyon dolara açtı. Ben ne yapayım bunu yani? Abi ben şunu ne yapayım yani şimdi?
Bak ama insanın zekasını keşfette belirliyor. Bak mesela benim keşfetimde kim var? Bu adam var. İngilizceyi adam öğretiyor. Şimdi buradan bizim anlamamız gereken şey Jungle'ın en zeki olan insan olması mı? Dur. İsim gözükmemesi için böyle yapayım. Jungle en zeki insan mı yani şimdi?
Karşılaşma bulundu.
Bence buradaki en zeki insan o değil. En zeki insan Ejder koridorundaki kadın. Abi adam iş yapıyor orada. Görüyor musun hemen? Phoenix. Phoenix bak kardeşim. Phoenix almış gene Phoenix'ini, Instalock çok iyidir. Selamünaleyküm. Eğer konuşmadılarsa bunları da salacağım direkt. Ban yemem inşallah ama ban yersek sıkıntı.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tamam. Bunlar konuşuyor, iyidir. Bunların IQ'su yüksek.
Ben
<laughs> Abi kolumuz yok diyelim mesela, tamam mı? Hayır var da yani yok diyelim. Attığın ok adama da isabet edecek. Şimdi nasıl? Onu göreceğiz. Şey var diyor.
İleriyi tarıyorum.
Ama yani skinlere de bak. Bu ne abi?
Hacı harbi gelin bir sayda girelim ya.
Ok geri geliyor ama. <laughs> Saat 3. Bu ne lan? Evet. Bak abi hazır, anladın mı? Adam direkt anında tikitliyor mesela. En yetenekli insanlar instalog atanlardır bak. <coughs> Şimdi 5'te bir Selamünaleyküm. Şimdi abi telefon var, açalım hemen.
Aleykümselam.
Alo.
Selamünaleyküm, müsait misin?
Aleykümselam, müsaitim.
Ne yapıyorsun?
İyi, şimdi video çekiyordum YouTube'a.
Ha, tüh, bozdun mu?
Ne yok, sıkıntı yok. Valorant seçimindeyim şu an. Ekrandayım yani, sıkıntı yok.
Ha tamam, hızlıca şey yapayım o zaman. Doğum günün kutlu olsun yarınki.
Ha, <laughs> yarınki doğum günüm, eyvallah. Şimdi abi bak arama geldi hemen. Ajanımızı seçelim. Ajanımız ne abi? Smoke atan Omen. Bu oyunu Omen'la oynayacağım abi. Bu arada deminki kayıt gitti. Bazı sebebi ritüellerden dolayı. Sebebi aksanı tanazzul etmedi çünkü. Şimdi abi Instalock Reyna mıydı artık kimdi? Jett de herhalde. Yani Reyna artık kim sana fark etmedi, ikisi de Instalock karakter. Şimdi ben şu B'ye bir gideyim. Adamlara IQ oyunu. Bak IQ yükseltmeden
Alo.
Beyler burada sıkıntı yaşıyoruz.
Kaldırın lan. Vurun lan adamları.
Abi Jett'e
Spike B'de.
burada gene bir 4-5 adam var.
Oo, ben öldüm galiba. Oo beyler yardım edin lan.
Ananı.
Kitabınız yok mu lan sizin?
Dolduruyorum.
Allah!
Spike B.
Önümde doğanın şifası av peşinde yazıyor. Nasıl kapatacağım bunu?
O ne kral?
Kanka bu şey var ya, Sky'ın yetenekleri var önümde şu an. Nasıl kapatacağım ben bunu?
Taba bas.
Kapanmıyor. Oğlum.
ESC yap, tab yap, F1 yap, Alt F4 yap olmazsa.
Kanka hiçbir şey olmuyor. Heh. Heh tamam oldu.
Artık yaptı.
F1 oldu.
Beyler bir tane HS atıp kaçacağım.
Biliyor galiba. Ama bu oyunda kazanmak önemli.
Omen bekle kanka, HS atıp çıkacağım hemen.
Tamam.
Göster.
BS atıp çık.
Ananı sikeyim ya.
Ama helal olsun. HS gitti mi peki?
80 vurdum.
Dolduruyorum.
Döndüler herhalde.
Dolduruyorum.
Yani böyle şeylerle.
Ya 97 ananı sikeyim Jet ya.
Girdiler adamlar.
Spike yerleştirildi.
Mesela.
Şahin uçtu. Bir düşman kaldı.
Oğlum AFK mı ya? Bir şey yani bu farklı bir seviye. Ben o adamı AFK diye çünkü hani kendime böyle bir beynimi. Bu ne abi ya? Adamlar
Savunucular kazandı.
Abi bu ne böyle ya?
dayanamıyor anladın. Kazanmaya değil. Beyninle oynadığı zaman direkt FF veriyorlar. Bak 13'e 0 oldu bir anda. <coughs> Bu kadardı bu arada. Ama bu video biraz kısa oldu gibi ama şöyle bir durum var kanka. Ben bunu 3 videodur çekmeye çalışıyorum. Üstüne de OBS sıkıntıya girdi. Onun için böyle olacak. Öncelerden bazı sahneler koyarım. Onlarda yenilmiştim de. Neyse artık. Yani bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.